Böylesine parlak, taze, cam gibi kuzu ciğerini İstanbul'da her yerde yiyemezsiniz. Biz Birbiçer Kebap Acıbadem'iz bin dokuz yüz kırk yedi yılından beri ciğerciyiz. Ciğerimiz her zaman tazedir, günlüktür. Bir porsiyonda sekiz şiş bulunmaktadır. Lezzeti İstanbul'da nadidedir. Görmüş olduğunuz salata ve mezeler kebaplarımızın yanında ücretsiz ikramımızdır. Şalgamı severler için orijinal Adana şalgamlarımız bulunmaktadır. Sizler için yine tadına bakıyorum, kilo alıyorum. Ciğer nazlı bir sakatattır. Bu sebeple az pişer, olmazsa olmazımız kimyonumuzdur. Bunun ilacıdır. Sevenlerine sumaklı soğanımız. Adana'da biz buna sokum deriz. Sokumumuzu hazırladık. Gel de bu ciğeri yeme. Sakatatların en nazlısıdır. Kısık ateşte az pişer ama her zaman en büyük özelliklerimizden bir tanesi günlük taze ciğer tüketmemizdir. Sizleri de bu orijinal Adana lezzetlerine Üsküdar, Acıbadem, Birbiçer kebabı bekliyoruz. Bu lezzetlerden mahrum kalmayın. Çıkın çıkın gelin.